Aslında videoyu durdurabilirsiniz. Yani siz böyle yapıyoruz arkadaşlar. Süper jet nasıl yapıldığını gösteriyor. Hadi arkadaşlar, devam ediyoruz. Kardeşim geldi de. Şimdi böyle yapıyoruz. Tamam. Sonra öbür tarafıyla bunu buraya sokacağız. Sonra bunu böyle arkadaşlar. Biraz şey oldu. Arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Şimdi bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bak böyle, bunu böyle yapacağız. Bir dakikalık. Yok, 2 dakikalık. Sonra arkadaşlar böyle yapıyorsunuz.
İşte böyle arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar, öbür tarafı da öyle yapacağız. Ve hazır. Sonra bu yanları da uçması için böyle yapıyoruz. Öbür tarafı da böyle. Arkadaşlar, sonra bu tarafı, yani bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu şöyle, bak arkadaşlar, yakından göstereyim. Bak, böyle yapmalısınız diyorum. Sonra bunu böyle içeriye sokacaksınız. Nasıl isterseniz sokmaya da değer. Hadi bakayım işte. Tamam, uçağımız hazır. Şimdi uçma testi.